Ermenistan Başbakanı Paşinyan tarihi gerçeklikleri kabul etmeye başladı. İkinci Karabağ Savaşı'ndan önce Karabağ Ermenistan'ındır diyerek propaganda yapan Ermenistan Başbakanı Paşinyan, İkinci Karabağ Savaşı'ndan ezici bir yenilgiyle ayrıldıktan sonra tarihi gerçeklikleri kabul ederek Karabağ Azerbaycan'ındır demeye başladı. Ve yapmış olduğu konuşmalarda tarihi bu gerçeği dünyada Karabağ'ın Azerbaycan toprağı olduğunu tanımayan ülke yok diyerek ifade etti. Aynı zamanda Paşinyan kendisinin yirmi dokuz bin sekiz yüz kilometre karenin başbakanı olduğunu ve Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki barış sürecinin başarıya ulaşmasını istediğini de söyledi. Çünkü Ermenistan'ın daha fazla bu savaş süreci içerisinde kalmasının Ermenistan açısından zararlı olduğunu dile getirdi. Ayrıca Ermenistan ve Azerbaycan'ın barış sürecinde Rusya'nın etkisi azalırken Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Avrupa Birliği'nin etkisinin de giderek arttığı görülmektedir. Tabi bunda Avrupa Birliği'nin yeni enerji güzergahını aramasının da büyük bir etkisi vardır. Ayrıca Avrupa Birliği ticari anlamda Orta Asya Türk Devletleri ile ve Azerbaycan'la ticari ilişkilerini geliştirmek istiyor. Mayıs ayında yapmış olduğu Avrupa Birliği'nin bu ticari toplantılarda da ve Avrupa Birliği'nin aynı zamanda Ermenistan ve Azerbaycan'la barış sürecine katkı sağlamak için yapmış olduğu toplantılarda da bu açık bir şekilde görülmektedir. Tabi bu durum Azerbaycan'ın diplomatik bir başarısını göstermektedir. Çünkü Avrupa Birliği'nin bu enerji ihtiyacını karşılayacak bir enerji ihracat üssü olduğunu Avrupa Birliği'ne Azerbaycan enerji üzerine yapmış olduğu ataklarla göstermiş oldu. Evet, Türk dünyasındaki ve bölgemizdeki gelişmeleri takip etmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.